Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sıradaki yeşim ruhumuz Ateşruhu Kılıçlar olarak geçiyor. Çift kılıca ait bir yeşim ruhudur ve sadece Ruh Kuyuları Savaşı'nda bulabileceğiniz bir yeşim ruhu ve bu da şöyle bir sandık düşüyor ve bu sandığın içerisindeki lootlarda bulunuyor. Eğer sandığı siz ilk önce açarsanız, ilk önce çünkü zinciri kıracaksınız. Zinciri kırdıktan sonra bu yeşim ruhu eğer varsa onu alacaksınız ki kullanabileceksiniz. Zor bir ihtimal. Yani en ender yeşim ruhlarından bir tanesi. O yüzden kırmızıdır arkadaşlar. Ve iki tane özelliği var. Birisi aktif hale, yani ultiniz doluyken kullanabileceğiniz bir yeşim ruhu. Bir de yine ultiniz doluyken de yine kullanabilirsiniz pasif özelliğini. Pasif özelliğini de göstereceğim. Ya da yine komple pasif özelliği bittiyse bile yine kullanabileceğiniz bir yeşim ruhu arkadaşlar. Onun bilgisini vermiş olayım. Yani pasif özelliğini her yerde ultiniz varken de yokken de kullanabiliyorsunuz. Onun bilgisini vereyim. Ama bu yeşim ruhunu kullanabilmek için 3. tınlamada kullanmanız gerekiyor ve bu da sağ şarjla aktif hale gelen bir yeşim ruhu arkadaşlar. Ve bunda da dikkat etmeniz gereken püf nokta var arkadaşlar. Kılıcımızı yani şarj ettik. Kılıçlar ileri gidiyor yanarak ve geri döndüğünde yani bir tınlama oluşuyor ve bir parlama oluşuyor arkadaşlar. O parlama oluştuğu zaman bir daha sağ tuşa basıyoruz. Kılıcımızı tekrardan geri gönderiyor. Bumerang gibi git gel yapıyor. Ama bu tınlamalar yani parlamalara dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer bunu kaçırırsak ulti yani o kullandığımız yeşim ruhunu maalesef devam ettiremiyoruz. Çünkü 4 kere vurma şansımız var. Yani bunu birinci tınlamada yani bir kere de bırakmayalım. Onu söyleyeyim. Yani spamlamamanızı rica ediyorum. Çünkü spamladığınız zaman normal vuruş yapacak ve yine tamamını kullanamayacaksınız. O yüzden dikkatli izleyin arkadaşlar bunu. Yani anlayacaksınız ne demek istediğimi. Bu arada dediğim gibi lütfen abone değilseniz de abone olmanızı rica ediyorum. Beğenmediyseniz de beğenmenizi rica ediyorum. Yani bana destek olmak istiyorsanız lütfen bu iki şeyi yerine getirmenizi rica ediyorum ki bana desteğinizi bu şekilde gösterebilirsiniz. Çünkü izleyenlerin çoğu izleyip geçiyor ve beğenmiyor veya abone olmuyor arkadaşlar. O yüzden bunu rica ediyorum direkt videoların başında artık. Bilginiz olsun. Neyse, yeşim ruhuna geçiyorum. Gördüğünüz gibi sağ şarjla aktif hale getirdim. Şöyle bir tınlama var. Eğer vurmazsak gördüğünüz gibi en son vuruşu bu var. Yani toplamda dediğim gibi şöyle hop 1 2 3 bu şekilde bir vuruşu var arkadaşlar. Bu bir alan etkili bir yeşim ruhudur. Onu da söyleyeyim. Yani önünde kim varsa hepsine yedirir arkadaşlar. Hepsini de önüne katar. Eğer dediğim gibi pasif özelliği, yani bu üçüncü şarjda aktif hale gelir. Direkt 1 2 şu şekilde yaparsanız da yani normal şarj 1 veya ikinci şarjda da hop Şu şekilde, yani kılıçları birleştirdiği an bırakabilirsiniz arkadaşlar. Bu da pasif özelliği. Bilginiz olsun. Şöyle hop tekrardan göstereyim. Bu da yine aynı şekilde alan etkilidir. O alanda döndüğü yerde hangi düşmanlar varsa, çemberin içerisinde değil bu arada, çemberin o döndüğü alanın içerisinde kim varsa hepsine hasar verir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bu yeşim ruhumuz da bu kadar da dediğim gibi ruh kuyuları savaşında bulunabilir. Yani eğlence modundadır. Eğlence moduna girip bunu deneyimleyebilirsiniz. Yani bulabilirseniz. Ya adamdan loot yapacaksınız, bunu alan adamdan, ya da kutudan, yani sandıktan o şeyden düşen loot'tan almanız gerekecek. Bilginiz olsun. Videomuz bu kadardı. Dediğim gibi lütfen abone olmayı unutmayınız ve videoyu beğenmeyi unutmamanızı rica ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay diyorum. Bugün saat 4.30'da arkadaşlar dışında, yani 4.30'da yine bir yeşim ruhu gelecek. Ayrıca bugün yine erken, yani o ikisinin arasında veya 4.30'dan sonra, yani akşama doğru da sandık açılışı videosu var arkadaşlar. Daha önceden sandıkları açtık ama maalesef bakalım ne çıktı, siz de izleyerek görürsünüz. Hadi bay bay.